Hepinize merhaba çocuklar. Kibrit kutusu. Bir zamanlar uzun yolları yürüyerek aşan bir asker varmış. Elinde kılıcı, sırtında çantasıyla dolaşırmış. Asker yolda yürürken yaşlı bir kadınla karşılaşmış. Yaşlı kadın askerden ağacın kovuğuna girmesini istemiş. O kovukta bir kibrit kutusu varmış. Askerden bu kibrit kutusunu kendisine getirmesini istemiş. Asker de yaşlı kadının isteğini kabul etmiş. Yaşlı kadın asker kovuğa girmeden önce anlatmaya başlamış. Ağacın içinde 100 tane lamba ile aydınlanan büyük bir geçit var. Geçitte 3 tane oda var. Her odanın içinde üzerinde köpeklerin oturduğu birer sandık var. Kocaman gözleri olan bu köpekler üzerinde oturdukları sandıkları koruyorlar. Çünkü sandıkların içi bakır, gümüş ve altın paralarla dolu. Vereceğim örtüye köpekleri oturtursan sana zarar vermezler. Sen de istediğin kadar para alabilirsin. Bunun karşılığında orada bulunan kibrit kutusunu bana getirmeni istiyorum demiş. Asker yaşlı kadının dediklerini kabul etmiş. Ağacın kovuğuna girmiş, yaşlı kadının anlattığı gibi 100 lambanın aydınlattığı bir geçide ulaşmış. Birinci kapıyı açmış, odanın ortasında bir sandık varmış. Sandığın üstünde kocaman gözleri olan bir köpek oturuyormuş. Yaşlı kadının verdiği örtüyü yere serip köpeği üzerine koymuş. Çantasına sandıktaki bakır paralardan doldurmuş. Sonra ikinci odaya gitmiş. Odanın ortasında yine bir sandık varmış. Sandığın üzerinde daha da büyük gözleri olan başka bir köpek oturuyormuş. Asker yaşlı kadının verdiği örtüyü yere sermiş. Köpeği de örtünün üzerine koymuş. Sandıktaki gümüş paralardan ceplerine doldurmuş. Üçüncü odada önceki köpeklere göre daha büyük bir köpek varmış. Köpeğin gözleri yine kocamanmış ve çok korkutucuymuş. Asker daha önce olduğu gibi örtüyü yere sermiş, köpeği de örtünün üzerine koymuş. Sandıktaki altın paralardan çantasına doldurmuş. Yaşlı kadının istediği kibrit kutusunu da alıp geri dönmüş. Asker yaşlı kadının kibrit kutusunu neden istediğini öğrenmek istemiş. Yaşlı kadın sana söylemeyeceğim demiş. Asker söylemezsen seni cezalandırırım demiş. Yaşlı kadın ise korkup kaçmış. Asker paraları ve kibrit kutusunu alarak şehre gitmiş. Şehirde en güzel kıyafetleri satın almış. En lüks otellerde kalmış. Zengin mi zengin bir hayat yaşamış. Fakat hazıra dağlar dayanmazmış. Askerin parası bir gün bitivermiş. Güzel otel odalarından tavan arası bir odaya taşınmış. Odasını aydınlatacak bir mumu bile kalmamış. O anda aklına ağaç kovuğundan aldığı kibrit kutusu gelmiş. Kibrit kutusundan bir kibrit alıp yakmış. Bir anda karşısında ağaç kovuğundaki köpeklerden biri belirmiş. Emredin efendim demiş.
Asker de köpekten daha fazla altın istemiş. Dileği o anda yerine gelmiş ve asker yine zengin olmuş. Bir gün ülkenin kralı güzel prensesi kaleye kapatmış. Asker bunun nedenini merak edip sormuş. Kral bir gün kızının sıradan bir asker ile evleneceğini duymuş. Bu yüzden kızını kuleye hapsetmiş demişler. Asker prensesi daha da merak etmiş. Hemen odasına gitmiş. Kibrit kutusundan bir kibrit daha çıkarıp yakmış. Büyük gözlü köpek yine belirmiş ve emredin efendim demiş. Asker bu kez ondan kalede kapalı tutulan prensesi alıp getirmesini istemiş. Köpek prensesi hemen askerin yanına getirmiş. Asker prensesi görünce ona aşık olmuş, evlenmiş ve çok mutlu olmuşlar. Kral adamlarına prensesi bulmalarını emretmiş. Adamlar çok geçmeden prensesi bulmuşlar. Askeri de hapse atmışlar. Asker demir parmakların önünden geçen bir çocuk görmüş. Çocuğa cebindeki bir altını vermiş. Bunun karşılığında çocuktan odasındaki kibrit kutusunu getirmesini istemiş. Çocuk hemen gidip askerin istediği kibrit kutusunu getirmiş. Asker vakit kaybetmeden kibrit kutusundan 3 kibrit çıkarmış. Hepsini arka arkaya yakmış. 3 köpek de orada belirivermiş. Bunu gören kral korkup uzaklara kaçmış. Serbest kalan asker de prensesle mutlu bir hayat yaşamış. Hepinizi çok seviyorum çocuklar. Sevgiyle kalın, mutlu kalın.